Jüpiter iki bin yirmi altı Temmuz ayına kadar Yengeç burcunda olacak. Bakalım bu sürede sana hangi fırsatları getiriyor? Koç, ev, aile, taşınma, ev alma satma konularında fırsatlar kapıda. Geçmişle yüzleşmek, ata yadigarı olan konularla ilgilenme, duygusal olarak köklenme zamanı. Aileden destekler yolda. Boğa, kardeşlerin ve yakın çevrenle ilişkiler gelişir. Yazılı sözlü konularda başarılara imza atılır. Geçmişte kalmış bir fikir gündeme gelebilir ve fırsatlarını beraberinde getirebilir. İkizler, Jüpiter maddi anlamda genişleme şansı verebilir. Özellikle geçmişten gelen miras, eski bir yatırım ya da aileden gelen kaynaklar sayesinde gelir artışı olabilir. Aidiyet ve güvenlik ön plana çıkıyor. Yengeç, bu senin yılın olabilir. Geçmişten gelen bir fırsat ya da eski bir hedef yeniden hayatına girip büyüyebilir. Kişisel gelişim açısından verimli bir dönem. Aslan, meditasyon, terapi, maneviyat gibi alanlarda ilerleme sağlanabilir. Geçmişten gelen bir duygusal yük şifalanabilir. Gizli düşmanlar konusunda dikkatli ol. Başak, Jüpiter seni topluluk içinde parlatıyor. Geçmişten gelen bir arkadaş ya da eski bir proje bu dönemde canlanabilir. Dernekler, sosyal gruplar, gönüllülük faaliyetlerinde şanslı gelişmeler yaşanabilir. Terazi, kariyer konusunda gelişme fırsatları kapıda. Eski bir iş fırsatı tekrar dönebilir ya da geçmişte yapılan işler takdirle karşılanabilir. Toplum önündeki imajın güçleniyor. Akrep, yurt dışı bağlantıları, akademik gelişmeler, eğitim konularında şans var. Geçmişte yarım kalan bir eğitim ya da yurt dışı planı bu dönemde tekrar gündeme gelebilir. Göçmenlik bağı varsa bunların getireceği büyüme ve gelişme fırsatları kapıda. Ya ay, Jüpiter maddi ortaklıkları büyütebilir. Miras, nafaka, burs, kredi gibi konularda gelişme olabilir. Psikolojik olarak derin bir dönüşüm yaşanabilir. Geçmişten gelen bir kriz şimdi şansa dönüşebilir. Oğlak, ilişkiler ve ortaklıklar fırsatları doğurabilir. Geçmişten bir ilişki tekrar karşına çıkabilir. Mevcut ilişkiler ciddileşebilir. Yeni ortaklık planları, evlilik gibi kararlar masaya yatırılabilir. Geçmiş davalar da yeniden gündeme gelebilir. Kova, çalışma koşulları iyileşebilir, iş fırsatları artar. Geçmişteki bir iş fırsatı da tekrar gündeme gelebilir. Sağlıkla ilgili eski bir sorun şifalanabilir ya da yeniden ortaya çıkabilir. Evcil hayvanlarla ilgili sorumluluk artabilir. Balık, evet, eski bir aşk yeniden kapıyı çalabilir. Yaratıcı projelerde başarı ve görünürlük artar. Çocuk sahibi olmak isteyenler için verimli bir dönem. Geçmişte keyif alınan bir hobi tekrar hayatınıza girebilir. Mutluluk ufukta, evet aşkım. Seni bekleyen güzellikleri öğrendin. Gökyüzü her gün neler fısıldıyor öğrenmeye devam etmek için hemen takip et. Hadi şimdi arkadaşınla da paylaş, onu neler bekliyor öğrensin.